Ben bu devrin perisi değilim abi.
Abi kendine boş yere yükleniyorsun ya. Biz asırlardır zaten hiçbir gelişme kat edemedik. Biz aynı sik gibi hayatı yaşıyoruz. Sen bu devrin perisi değilsen peri değilsindir.
Abi bak sorun şu. Sen peri mi olmak istemiyorsun yoksa bu devrin perisi mi olmak istemiyorsun?
Ben peri olmak istemiyorum. Ya eskiden de aynı. 1000 sene önceki problemleri hala yaşıyoruz aynı şekilde.
Abi zaten hiç gelişme kat edememişiz. Gelişmek için ne yaptın kardeşim?
Benim yapabildiğim şey uçmak. Uçuyorum ben. Ya onunla tam uçmak denmez yani. Süzülüyorum biraz. Tam uçamıyorum. Biraz kilolarım var fazla. Bu aralar tam uçamıyorum yani.
Zorluyor değil mi uçarken abi?
Zorluyor.
Zorlar.
Tıkanıyorum bir yerde. Yani böyle sigaradan.
O sigaradan. Sigaradan direkt direkt kanatları. Bitiriyor, bitiriyor.
Abi biraz ya, Mehmet abi niye uçuyor? Adam günde 3 paket sigara içiyor ya.
Abi o başka bir şey şimdi bak. Kardeşim.
Peri tarihine bak abi. Bak bak abi şey.
Ya sikeceğim şu tarihinizi ya. Unutalım şu tarihi artık ya.
6-7 bin yıl öncesini hatırlıyor ya.
7000 yıl öncesini hatırlıyorsun be. Ben 1000 sene orada muamma yani. Tam ondan da emin değilim yani ben.
Ben dün ne yediğimi bilmiyorum.
Zaten normal.
Değil mi? Normal o olduğunu kabul ediyorsun. Niye hatırlıyorsun? 7000 yıl öncesini hatırlıyorsun, ne kazandırıyor sana?
Unutmak isterdim. Unutmak isterdim. Ama unutamıyorum abi. Unutamıyorum.
Bana geçen gün geldi dedi ki abi dedi hatırlıyor musun? 723 yıl önce ne güzel dedi dağlardan süzülerek geçmiştik ovaların üstünden. Hatırlıyor bunu ya.
Fena mıydı ama ne güzeldi. Ne güzel geçmiş.
<laughs> Ya Allah'ını seversen ben ne anlatıyorum, bu ne diyor ya? Ben mutlu değilim. Kendimi atıyorum. Ölemiyorum. Hiçbir şekilde ama geçen kanadımı kesmek istedim. Kesemiyorum. Kanadımı kesemedim.
Sen ölmeyeceğini bildiğin için atıyorsun kendini kardeşim.
Çünkü yeniden çıkıyor bir de o öyle bir şey var.
O kötü bu arada.
Sen hiç çıkarttın mı yeni kanat?
Vallahi benim 7. herhalde. 7. kanat çıkarışım tabii tabii.
7. mi? Altı kanadı ne yaptın lan?
Çarptım oraya buraya. Bir keresinde düştüm.
Sen gezmeyi seviyorsun.
Uçayım derken.
Neydi bir laf vardı. Çok gezenin ayağına.
Bizde mi o peki, insanoğlunda mı var? Onların sözleri daha güzel ya.
Ben bunu insandan duydum.
Onların daha güzel sözleri.
Ya bırakın abi insanoğlunun laflarını bırakın ya. Gülüyorlar oğlum bize, gülüyorlar.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Görüyor musun bak.
Abi ben de öyle arabaya binsem ben de gülerim.
Resmen niye arabayla uçuyoruz oğlum biz, adam karada gidiyor lan. Ne şeyi var? Taşak geçiyorlar bizde ya.
Ya.
Geçen gün AirPods aldım kendime bir tane. Taktım şöyle. Dedim hafiften süzüleyim.
Tek uçar gider.
Uçtu gitti.
Aslında bu kanatlara entegre şimdi bir şeyler yapıyormuş bu bizim mühendisler, peri mühendisler.
Ya bir sikim yapamaz onlar.
Bir şey çözemediler.
Zaten onları sakın taktırma. Onlarda çip var.
Gerçekten.
Ondan sonra nereye gitsen bakarlar. Aa derler İhsan şurada burada.
Şu an havada, şu an karada.
Sakın taktırma.
Her şeyi görüyorlar.
Aynen.
Ya ne bombok bombok bir devirdeyiz ya.
Her şeyi görüyorlar.
Bombok.
Periliği çok seviyor ya.
Seviyor, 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 seviyor.
Sevdiğimden değil, hak etmeye çalışıyorum. Layık olmaya çalışıyorum. Çünkü ben periyim.
Lan perilik sana layık olsun oğlum.
Anladın mı? Ben 7 kuşaktır periyim. Periyim.
Bunu da hepsi 7 kuşaktır peri.
Yedi kuşaktır beni.
Ha, ama ya biz hadi 3 kuşaktır periyiz. Sen bizi ezmek mi istiyorsun yani
Ya bana laf sokuyor.
Ya
siz 7 kuşak?
Bizim ikinci kuşak ya.
estağfurullah.
Bizim ikinci kuşak ya bana laf sokuyor.
Hem bu adam 2 kuşak hadi neyse.
Bana laf sokuyor. Bana laf sokuyor.
Estağfurullah da iki kuşak ne?
Çok saçma şeyler ya. Artık geçelim, 1000 sene önce tartışıyorlardı bunlar bunu ya.
Ya ne boş verin bunları, geçelim ya. Evet ya, evet ya. Bak biz kendimize bak bilmeden kendimize yaptık.
Evet yapıyoruz biz bunu.
Görüyor musun? Görüyor musun? Görmedim ama hissettim, kesin güldüler.
Ya siktir et boş ver. Bakın herkes gülüyor zaten. Biz bu hayata ne için gelmişiz biliyor musun? Biz böyle mal gibi uçacağız, böyle süzüleceğiz.
Niye geldi?
İnsanoğlu da böyle bakacak bize <laughs> diye gülecek. Biz şaklaban olmak için gelmişiz bu dünyaya. Biz bu dünyanın soytarılarıyız.
Abi bizimle ilgili bir filmler yapıyorlar. Bir filmler yapıyorlar. İzleyen kitle kim biliyor musun?
Kim?
3-8 yaş arası.
<laughs> Allah ya. Ya buna niye hiç isyan etmiyor? Ben geçen gün Peri Sendikası'na gittim.
Hı hı.
Çaldım kapıyı. <coughs> Çaldım kapıyı. Dedim abi dedim siz dedim niye böyle bizim haklarımızı satıyor? Kanatlarımızı niye satıyorsunuz bizim dedim.
Doğru söylemişsin.
Cevap verebildiler mi öyle?
Ne cevap verecekler amına koyayım?
Kemküm, kemküm.
Saçma sapan işte önce çocuklara kendimizi sevdirirsek, insanoğluna kendini kabul ettirmek için öncelikle küçük jenerasyondan başlamamız lazım. 60 yaşındaki adam sizin ne sikine takar? 3 yaşındaki çocuklar büyüyecek. Ya tamam. Belli içinde belli tutarlılıkları var. Ama tutmuyor.
Tutmamış fikir abi.
300 yıldır gülüyorlar.
Tutmamış.
Tutmuyor. Başka bir şey yap, değiştir. Yenile kendini. Bir gün katılacağım bir tanesinin cenazesine. Tamam, uçacağım böyle mezarın üstüne geleceğim böyle konacağım amına koyayım taşına. Konacağım. Sıçacağım taşının ortasına. Onu istiyorlar yani.
Ayıp ama o. Ama o ayıp.
Ben böyle şeyleri tasvip etmem.
Ben de hoşuma gitmedi bu.
Yani siz bize yapılanları tasvip ediyorsunuz.
Ama sıç. Ama sıç.
Sen niye kendi yapacağın şeyi tasvip etmediğin bir şeyi bana sıç diyorsun şimdi?
Şimdi ya benim de bazı anlar sıçasım geliyor benim.
E beraber sıçalım o zaman. Sen de yan sıç.
Ya siz kötü... Sen yedi kuşak peri olarak şu fikri mantıklı mı buluyorsun?
Ama bir bıkkınlık geldi yani bir, tamam mı?
Sen şimdi niye bu adamın 7 kuşak peri olduğunu gene... Biz biraz önce bunun için kavga etmedik.
Ama bu çocuk bununla övünüyorsa bu hareketi kabul etmemeli.
Şimdi aslında bak bizim olayımız ne biliyor musunuz? Bizim sorunumuz, biz abi periler reklamımızı yapamıyoruz. Bizim reklamımızı insanoğlu yapıyor. O da böyle oluyor işte, anladın mı?
İnsanoğlu bak bizi sadece dışlamıyor yani. Bize şiddet de gösteriyor ya.
Evet.
Sonra ben diyorum ki mezar taşına sıçacağım. Siz diyorsun aa çok ayıp. Adam öldürüyorlar lan bizi.
Abi tam onlar çirkinleşebilir İhsan. Tamam mı? Onlar çirkinleşebilir. Bizim yapmamız gereken şey iyiliğimizle, gücümüzle, kudretimizle onlara kendimizi kabul ettirmek.
Kötülüğü iyilik yaparak yenemezsin. Kötülüğü ancak daha kötü bir şey yaparak bastırabilirsin.
Ya böyle peri mi olur ya? Böyle peri mi olur ya?
Oğlum peri böyle olur. Sizin gibi periler yüzünden bizim ağzımıza sıçıyorlar zaten.
Kusura bakma kardeşim. Sen bu düşüncelere sahip bir insansan sen peri değilsin. Ben böyle peri görmedim.
Biyolojik olarak peri. Peri ama yani işte
Nereden bileyim takma kanat takmadığını abi?
Takma kanat mı?
Uçamıyorum diyor. 3 kilo aldım.
Takma kanat mı?
3 kilo aldım, uçamıyorum. Yok ya.
Bak burada bir uçarım. Gözünle takip edemezsin.
Yok ya.
neler söylüyor ya?
Yok ya. Ben bu çocuğu bir kere uçarken görmedim.
Oğlum ben...
Hep ben hava kötü bugün.
Ben de görmedim. Hep yürüyorsun oğlum sen.
Ne diyor? Hep yürüyorum diyor. Abi hep yürüyorum diyor.
Niye yürüyorsun?
<laughs> Lan oğlum bu dert çekilecekler mi lan? Ben insan olsam manyak mıyım kanat takıp arasında dolaşayım?
Hep bir fitne fesat. Hep bak bana yapsın. Tamam mı? Sana yapıyor. 7 kuşak periye yapıyor.
Sen bu adamın 7 kuşak olmasını onun seni bastırdığından daha fazla baskılayarak ona...
Ben saygı duyuyorum.
Bu adamın... Ya kardeşim bak. Ben hani öyle bir şey söylüyorsun ki abi bir insan kendi isteğiyle mezar çukuruna girer mi ya? Uçamıyorsun. Evet uçmuyorum. Niye? Sorunlarım var. Kaldıramıyorum kendimi. Ben tek kanat doğmuşum.
Nasıl?
Tek kanat.
Yapay mı o? Bir tanesi. Protez.
Protez kanat.
Gerçekten mi?
Abi sen peri olmak istememekte haklısın. Çünkü sen tam bir peri değilmişsin zaten.
Abi
Ben yarı periyim.
Sen bak bir tane
perilik kanada bağlı olmamalı, anladın mı?
kanadının yarısını yaptırmak yerine diğerini kesip atsan çözülecekmiş bu iş.
Onu işte yapacak olan ben değilim. Ebe Seher. Tanırsınız Seher'i.
Ha.
Ebe Seher geldi aldı beni. Ya bak işte bu çocuğun tek kanadı var. Tam o anda benim kanadımı kesse ben insanım ya.
Tabii.
Böyle sürünüyorum.
İlk 4 dakika abi.
Peki bizi insandan ayıran tek şey kanat mı?
Kanat kardeşim. Bizi insandan ayıran şey kanat.
Harbi mi?
Öyle.
Bu arada bu bizim sırtımızda bir yük kardeşim. Bu bizim için bir yük.
Biz bunu taşıyamıyor muyuz?
Ben de onu söylüyorum. Hadi siz doğmuşsunuz kanatlarla. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Ben sizi seviyorum. Yani sonuçta ben de sizdenim yani mecburen. Ama ben hani insan olabilirdim belki. Ben bir ihtimal ya.
Peki bir şey soracağım. İnsan olsan bize dalga geçer miydi?
Geçmezdim.
Değil mi abi?
Ya siktir git. Geçerdi.
Abi mantı bak mantık.
Geçerdi.
Mantıklı değil bu ama.
Tamam da nasıl mutlu olacak? İnsanoğlu nasıl mutlu olacak?
Dalga geçerek mi perilerle?
Ya. Ya. Ya.
Ben geçmezdim diyorum ama tabii yani bilemem. Şimdi yalan da olmasın. Belki de insan olarak büyüsem ve insan şartlarında ebeveynlerim olsa.
Hani ya diyelim yanında bir insan var. İşte peri geçiyor, uçuyor orada, süzülüyor falan.
Ya şu an yapmam.
O güldü. O güldü. İşte senden de gülmeni bekledi. Ne yapacaksın?
Ondan doğru söylüyorsun.
Ne yapacaksın?
Kabul görmek aslında o diyorsun.
Toplumsal dışlanmaya maruz kalmamak için insanların yapmış olduğu şeylere ayak uydurmak zorunda kalabilirim biraz. Ama bunu isteyerek mi yaparım yoksa tamamen toplumsal baskının benim üzerinde yaratmış olduğu karakteristik özelliklerden mi?
Evet. Bence isteyerek sen yapmazdın Bora.
Bilmiyorum.
Bence de yapmazdı.
Yapmazdı.
Bence de yap.
İsteyerek yapmazdı.
Ve seni mazur görebilirdim. Yani sen evet bana gülsen derdin ki benim görmediğim bir insan daha var Bora'nın arkasında.
Sana gülsem.
Ben bunu derdim.
Ama bizim bu bakış açısına göre hiçbir insanı yargılamamamız lazım. Öyle de işin içinden çıkamayız yani. Romantikleşerek bu sorunları çözemeyiz.
Peki insanoğlu peri olsa kendine güler miydi?
Gülmezdi.
O zaman perilik normal.
Doğru mu?
O zaman insanlara gülerlerdi. İnsanoğlu peri olsaydı, herkesin kanadı olsaydı, içlerinden bir tane yerde yürüyeni görseler o zaman onunla taşak geçerlerdi. Mesele ne olduğun değil. Çoğunluk mu yoksa azınlık mı olduğun meselesi.
Senin iş nasıl gidiyor?
Ya gidip geliyorum işte ya. Ya 2600 senedir stajdayım abi.